Merhaba, İşletme ve Ekonomi Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alcan, buik 19 yönkuruyum. Aynı zamanda da bilgisayar mühendisliği mezunuyum Boğaziçi Üniversitesi'nden. Bölümüm hakkındaki sorularınızı yanıtlayacağım.
Bölümünü tercih etmendeki en büyük sebep neydi?
Ben uzun süre kararsız kalanlardandım. Yani uzun süreden kastım tercih döneminin başlangıcına kadar falan. Sadece aslında ne istemediğimi biliyordum uzun süre. Tıp istemiyorum. Hukuk veya herhangi bir eşit ağırlık bölümü istemiyorum. Ama tam olarak ne istediğimi bilmiyordum. Sonra tercih döneminden hemen önce aslında hem okulları gezerek hem bölüm tanıtımlarını dinleyerek hem kendim bölümler hakkında araştırma yaparak dedim ki bilgisayar mühendisliği bana çok uygun. Ben zaten matematik seviyorum. Bu işler bana bulmaca gibi geliyor. Yapabilirim gibi geldi. Yaşam tarzı bana aslında bu işin uygun geldi. Yani istediğim zaman remote çalışabilirim ki bu pandemiden önce de böyleydi. Kendime ait bir iş kurabilirim aklıma bir şey geldiğinde. Aslında yarı bağımsız da olsa bir bağımsız çalışma ihtimaliniz var bilgisayar mühendisliğinde. Beni en çok çeken şey buydu yani.
Bölümün hakkında söylemek istediğin en önemli şey nedir?
Birçok şey söyleyebilirim aslında ama en ufak bir ilginiz varsa gelin yani. Hani çok daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Yapabileceğinizi düşünüyorsanız, en ufak bir ilginiz varsa alana gelin. Çünkü büyük şirketlerde de çalışabilirsiniz aslında. Kendi kendinize kendinizi de geliştirebilirsiniz. Kendiniz için de çalışabilirsiniz. Freelance de çalışabilirsiniz. Birçok opsiyon sunuyor size. Bana bulmaca gibi geliyor yaptığım iş aslında. Keyifli geliyor, eğlenceli geliyor, bir oyun gibi geliyor. Yani bunu siz de internetteki aslında bir sürü siteyle, yani bir sürü online tool'la kendinizi test edebilirsiniz. Ben yazılım alanında nasıl olurum? Algoritma testleri de yapabilirsiniz. Kendinizi ölçebilirsiniz. Yeni diller de öğrenebilirsiniz. Her şeyi aslında deneyimleyerek gelebilirsiniz. Kendinizi deneyimleyin ve gelin aklınızda en ufak bir soru işareti varsa.
İnsanların bölümün hakkında yanlış bildikleri şeyler nedir?
Bilgisayar mühendisliğinde sanki önceden bilenler var, ben geride kalır mıyım? Ya da önceden bilmem gerekiyor mu bir şeyleri? Yazılımı öğrenmem gerekiyor mu önceden gelirken diye sorgulayan ben çok insan görüyordum. Onun dışında aslında çoğu şeyi, hani bu videoya gelip bir şeyleri araştırıyorsanız, bir şeyleri izliyorsanız kendi kendinize de cevaplarını bulmuşsunuzdur aslında bazı şeylerin yanlış olduğunu ama önceden öğrenmenizin bir faydası yok demişlerdi ben buranın tanıtımına geldiğimde. Yani biz zaten size öğrenmeyi öğretiyoruz. Yazılım dili de öğretmiyorlar aslında bize. Yazılım dillerini öğrenmeyi öğretiyorlar. Bir şekilde bize bir sistematik oturtuyorlar ve bilgisayar mühendisliği aslında sadece yazılım öğrenmek de değil. O yüzden daha önceden bilmemenin size bir dezavantaj oluşturacağını düşünüyorsanız kesinlikle öyle bir şey yok diyebilirim.
Çok fazla iş yükü oluyor mu? Sence bölümün yoğunluğu nasıl?
Çok yoğun. <laughs> Bayağı yoğun yani. Ben özellikle kulüple de beraber götürmeye çalıştığım için uyumadan sınava girmek zorunda olduğum, ya her bölüm gibi aslında ama oldu. Zaten basit bir sınavımız neredeyse hiç olmadı. Derste öğrendiğimizin üzerine kendimiz katarak sınavlarda yapmak zorundaydık. Benim gözlemlediğim kadarıyla bu okuldaki en yoğun bölümlerden bir tanesi diyebilirim. Bunu da aslında göze alabiliyorsanız gelmek lazım. Bırakın kulübü aslında sadece bir üniversite hayatını bile bölümü çok iyi notlarla bitirmek istiyorsanız beraber idame ettirmek bu ikisini çok da kolay değil.
Bölümünden mezun olanların yöneldikleri ana sektörler neler?
Birçok insan yazılımcı oluyor doğal olarak. Bunun dışında temel olarak product management tarafına yönelenler de var. Akademiye yönelenler de var. Akademiye yönelenler bir tık daha hızlı bir şekilde yurt dışına gitmek isteyenler oluyor benim gözlemim. Ya da kurumsal hayat çok kendisine göre görmeyenler oluyor. Product management tarafına yönelenler de aslında mühendisliği çok fazla detayla uğraşmayı, çok fazla detayı hesaplamayı kendilerine uygun görmeyen, aslında işin matematiğinden bir tık daha management tarafına yönelmek isteyenler oluyor. Onun dışında çoğu insan yazılım tarafında devam ediyor. Yani bu mobil uygulama geliştirme olabilir, oyun sektörü olabilir, web development olabilir, backend olabilir, yapay zeka üzerine araştırmalar olabilir. Birçok alana yönelebiliyorsunuz ama genelde yazılımcı oluyorlar diyebilirim.
Mezun olduktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Bu seçiminde buik'in etkisi ne kadar oldu?
Ben geçen sene mezun oldum. Codeway isimli bir mobil uygulama geliştirme şirketinde çalışıyorum. Oradaki pozisyonum da Product Engineer olarak geçiyor. Türkiye'de çok fazla bulunmayan bir pozisyon. Örnekleri yurt dışında var daha çok. Aslında hem Product Manager hem de Software Engineer'ım. Eş zamanlı olarak şirket içi girişimci gibi çalışıyorum diyebilirim. Bunda buik'in etkisi şuydu. Ben oraya aslında mobil uygulama geliştirici olarak başvurmuştum. Mülakat sürecinde kendimi anlattıkça benim daha önceki girişimcilik ekosistemi deneyimlerim, tanıştığım insanlar, gördüğüm şeyler, bunların hepsi buik tarafından gördüğüm şeylerdi. Buik'te olduğum için öğrendiğim şeylerdi. Birçok farklı sektördeki insanlarla tanışıp aslında onların deneyimlerini görüp o sektörler hakkında bilgi edinmiş olmam. Bunların hepsinin etkisiyle aslında benim bu alana yatkın olduğumu düşündükleri için bana Product Engineer'lık pozisyonu teklif ettiler.
Tercih yapacaklar neden bu bölümü tercih etmeliler?
Bölümün geleceğin mesleği, hatta yani şu anın da mesleği olduğunu bence kimsenin bir kuşkusu yoktur. Beni yaptığım iş çok tatmin ediyor açıkçası. Yani uğraştığım şeyler günlük dozda beni mutlu ediyor. 5 dakikam boş geçmeden birçok şey yapabilirim aslında. İleride eğer kendi işimi kurmak istersem kendi işimi de çok rahat bir şekilde kurabilecek birikimi de elde ediyorum aslında gün be gün. Birçok şey araştırabiliyorum, birçok şey öğrenebiliyorum. Yani benim önümdeki engelleri aşabilmemin tek kaynağı bölümümden dolayı internet aslında. Yani internet olduğu sürece ben önümdeki herhangi bir engeli aşabilirim. İnsanlara bir şekilde etki edecek aslında her gün ceplerinde taşıdıkları belki ya da yanlarında taşıdıkları, sürekli ekranına baktıkları bir şeyin içinde siz onlara ulaşmak istiyorsanız bence çok güzel bir yol.
Dünyanın dijitalleşmesiyle bazı meslekler geleceğin mesleği olarak görülmeye başlandı. Sence senin bölümün onlar arasında sayılabilir mi? Geleceğini nasıl görüyorsun?
Hem şimdinin hem de geleceğin mesleği. Şu an bizim herhangi bir bilgisayardan uzak, yani bu kullandığınız laptopunuz değil aslında bahsettiğim bilgisayar. Birçok şeyin, birçok elektronik eşyanın içinde olan bilgisayar. Herhangi bir bilgisayardan uzak yaşamamız söz konusu değil. Çok büyük bir katastrofik olay olmadığı sürece. O yüzden de buna ihtiyaç çok uzun süre devam edecek. Bunu sürekli geliştirme isteği de çok uzun süre devam edecek. Her şeyin argesi aslında bilgisayarlara kayıyor artık. O yüzden hem şu anın hem de geleceğin mesleği bilgisayar mühendisliği bence.
Bölümünde yurt dışı olanakları nasıl?
Akademi tarafında ilerleyerek yurt dışına gidebilirsiniz. Okumak için, yüksek lisans için vesaire önünüz çok açık. Hem çalışmak için gidebilirsiniz. Güzel bir portfolyo geliştirdiğiniz zaman size yurt dışı şirketleri zaten teklifler sunuyorlar. Çok rahat başvurabiliyorsunuz her yere. Aslında ihtiyacınız olan tecrübe ve İngilizce. O tecrübeyi de kendi kendinize kazanabiliyorsunuz. Hem de aynı zamanda işte Türkiye'de yaşayıp yurt dışına çalışabilirsiniz. Bunun için de çok kolay opsiyonlar var. Freelance çalışarak çok güzel elde edebilirsiniz bunu. Yurt dışı olanakları sonsuz diyebilirim bölümde.
Bu bölümü okumak isteyenlere verebileceğin birkaç tavsiye var mıdır?
Kendinizi bence test edebilirsiniz gelmeden önce. Dediğim gibi online bir sürü tool var, algoritma yarışmaları var. Yarışmalar değil, algoritma öğrenebileceğiniz aslında tool'lar var. Onları böyle çok ufak kurcaladığınızda, bir iki bir şey yaptığınızda aslında sizi yakalıyorsa bence hoşunuza gidecektir yaptığınız şey. Birinci sınıftan itibaren araştırmaya başlayın. Farklı alanlarda eğer seçmeli ders alabiliyorsanız alın. Boğaziçi'nde seçmeli ders miktarımız bizim ilk 2 senede çok fazla değil. Ama seçmeli ders olmasa bile farklı alanlarda çalışıp aslında stajlar yapıp ya da projeler yapıp kendinizi geliştirip deneyebilirsiniz. Sadece ve sadece gerçekten çok çalışmaya, çalışırken gerekirse ağlamaya okeyseniz gelin. Çünkü hem okurken aslında hem de çalışırken iş yükünün ben hiç az olduğunu görmedim. Aklınıza takılan bir şey uykunuza girer eğer gerçekten bu alanda severek bir şeyler yapıyorsanız ve yani en ufak bir ilginiz varsa, bunun farkındaysanız bence direkt gelin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa İşletme ve Ekonomi Kulübü'nün Instagram hesabından DM atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler.